Değerli izleyenler, devam ediyoruz. Deprem İstanbul'da da büyük paniğe neden oldu dedik. Hemen her depremde olduğu gibi yine yüksekten atlayanlar, panik nedeniyle yaralananlar var. Yıllardır konuşulmasına rağmen neyi yanlış yapıyoruz acaba? Neler yapmalıyız? Burcu Kuruhasan şimdi bizi bekleyen isim. Uzman konuğuyla bekliyor bizi. Burcu, değerli konuğuna çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Vakit ayırdı, programımıza konuk oldu. Hemen hızlıca sözü size bırakalım.
Günaydın Pelin, senin de söylediğin gibi 35 yaralı var ve bu 35 yaralıdan çoğu tabii ki Düzce'de ama İstanbul'dan, Zonguldak'tan bile deprem korkusuyla, o panikle yaralananlar var. Deprem öldürmez, her zaman bina ve panik de öldürür diyorsunuz aslında. Aslıhan Deniz var yanımda, deprem ve yapı uzmanı. Şimdi nerede hata yapıyoruz? Tabii ki korku çok insana mahsus bir duygu ama ne yapmak lazım?
Öncelikle Düzce ve çevresindeki bütün halkımıza geçmiş olsun diyorum. Ben de 99 Düzce depreminde bir depremzedeydim. Sonrasında deprem ve yapı mühendisliğinde uzmanlığımı aldım. Aynı zamanda 2 yıldız arama kurtarmacıyım. Şimdi deprem anında panik ve korku bilgisizlikten doğar. Bu 12 Kasım'da yapılan tatbikat biraz o bilgisizliği kaldırıp alışkanlık davranışı, doğru davranışı alışkanlık haline getirmek içindi. Bu doğru davranışı edinmek için muhakkak evde arada bir ne bileyim oyun çocuklarla, yaşlarla hep birlikte pratiğini yapmak gerekiyor. Ne kadar uygulama yaparsak o bilgi bilincimizi etkiliyor ve panik yapmamamızı sağlıyor. Bilgisizlik eşittir panik. Deprem anında koşmuyoruz, kaçmıyoruz, merdivene gitmiyoruz, asansöre binmiyoruz. Bunu uygulamakta ancak deprem olmadan önce evde yapacağımız pratiklerde oluşuyor.
Neler yapmalıyız peki? Bir de gece yataklarındaydı insanlar tabii elbette.
Evet, depremin ne zaman olacağı belli olmuyor. Gece yatağımızda depreme yakalandık. Eğer evimizi güvenli görüyorsak, biliyorsak sağlam ve eşyalarımızın hepsinin tedbiri alınmış, montajı yapılmış, duvarları sabitlenmişse ağır mobilyaların yanında cenin pozisyonu alabiliriz. Ama binamızı tanımıyoruz, bulunduğumuz yeri bilmiyoruz ve eşyaların güvenli olduğundan da emin değilsek ağır mobilyanın yanında kesinlikle cenin pozisyonu almamız gerekiyor. Bu doğru davranışını da uygulamak gerekiyor. Yerleri belirlemek gerekiyor. Mesela cam, ayna gibi keskin yerlerde olmamak gerekiyor. Fayans gibi kesici olabilecek, bina yıkılmasa da kendisi zarar verecek eşyaların ya da mekanlarda bulunmamak gerekiyor. Burası neresi? Banyo, mutfak gibi.
Gördük görüntülerde mutfakların hepsi neredeyse yerlerde. Şu an en çok ekrana gelen görüntüler belki de onlar Düzce'den.
Evet. Evet, en önemli tedbirlerden biri de odur deprem öncesinde. Mesela mutfak dolaplarının üstünde, buzdolabının üzerinde ağır şeyler bulundurmamak, fırın gibi. İşte tencereleri üst dolaplara koymamak, kelepçe, kapaklarda kelepçe kullanmak.
Bina yıkılmasa da bizim yaralanmamızı azaltır. Bu panik anında ve tedbirsizlik aslında yer alıyor. Bu 35 kişi yaralandı diyoruz. Bazıları kendi kendine kaynaklı, bazıları da eşyalardan kaynaklı. Ufak tefek sıyrıklar var, şey olmayan, ufak yaralanmalar da var, kayda geçmeyen bir sürü. Onlar da eşya kaynaklı mesela.
İzmir depreminden sonra da yayın yapmıştık Aslıhan Hanım'la. Orada arama kurtarma ekiplerinin içindeydiniz ve birçok depremde. Kurtarılanların birçoğunun ortak özelliği bulundukları yerdi. Nerelerde oralar? Çok kıymetli bir bilgi bu.
Genelde yıkılmış binada boşluk oluşabilecek yerler ağır ve büyük eşyaların yanları oluyor. Sizin de orada en küçük halde bulunmanız gerekiyor. Zaten bina yıkılıyorsa çok fazla ayakta ya da çömelmiş pozisyonda duramıyoruz. Bizi zaten deviriyor. Tesadüfen düşmüş olan, ağır mobilyaların yanına düşmüş olan ki çok nadir bilinçli olarak yatan oluyor. Düşmüş olan kişileri genelde temas sağlayabiliyoruz canlı.
Koltuklar nereler örnek verirsek üçgen oluşturabilir.
Neresi olabilir? Yaşam üçgeni de çok doğru olmaz. Boşluk, yaşam boşluğu diyelim. Yani hayatta kalınabilecek boşluklar diyelim. Çünkü bina yıkılırken büyük parçalar halinde yıkılır genelde ve bir ucu bir yere sabitlidir. O yüzden düştüklerinde eşyalar onlara destek gibi olabiliyor. Bu eşyalar neler oluyor? Çekyatlar, koltuklar, yataklar, bunun gibi eşyaların yanında olmakta fayda var.
Aktif fayların üzerindeyiz. Türkiye'nin her yeri deprem bölgesi neredeyse diyoruz. Eşyaları sabitleyeceğiz. Neler yapacağız bu anlamda da?
Birincisi kendimizle ilgili yapacağımız şeyler var. Evde terlikle dolaşmayı alışkanlık edinmemiz gerekiyor. Yatağımızın başucunda su, düdük ve ayakkabı olması gerekiyor. Çünkü tahliye esnasında bir sürü gördüğünüz dünya kadar şey kırılıyor. Ev sapasağlam ama siz o kaosla dışarıya çıktığınızda ayaklarınızdan yaralanmış olarak çıkabilirsiniz. Bir yeriniz kesilmiş olarak çıkabilirsiniz ve o kaosta yardım bile alamayabilirsiniz. Yani kendinize yetebilmeniz gerekirken muhtaç hale düşebilirsiniz. O yüzden öncelikle kendimizle ilgili tedbirleri alacağız. Eşyaların sabitlenmesi, bir deprem çantasının, deprem demeyelim hatta afet çantası diyelim. Afet çantasının bulunması, tatbikatlarının yapılması, toplanma yerlerinin belirlenmesi gibi unsurlara dikkat etmek gerekiyor.
Deprem afet çantasından bahsettik. Şimdi her evde herkesin özelinde olacak eşyalar elbette var. Kıyafetler, çamaşırlar, çocuklar için hazırlanacaklar. Ama biz burada daha çok insanların aklına gelmeyen malzemeleri koyduk. Neler onlar?
Evet. Birincisi zaten yiyecek, İstanbul, genelde bunu İstanbul depremi için anlatıyoruz. Niye? İstanbul depreminde Yardımlar çok hızlı ulaşamayabilir bize. Çünkü çok büyük bir şehir, hangi ülke olursa olsun bununla kaosuyla zor yetişecektir. Bizim 3 günlük bize yetecek, ailemize yetecek tedbirleri almamız gerekiyor. Bunlar ne olacak? 3 günlük gıda. Ben buraya örnek olarak koydum tabii. 3 günlük gıda. 3 günlük ne kadar kişi varsa su. Ben bunu şöyle tavsiye ediyorum. Bir büyük paket suyu uygun bir yere koyun. Tahliye ederken binayı çantayla birlikte o suyu da alın çıkın. Çünkü hijyenik su bulma sıkıntısı da olacak. Su bulma sıkıntısı da olacak. Mesela power bank. Genelde işte düdük diyoruz, şunu diyoruz, bunu diyoruz. Bu power bank'i niye alıyoruz? Bizim kişisel bilgilerimizi tahliye ettik binaya, binaya bir daha giremeyebiliriz. Kendimizi ispat etmedikçe polis, jandarma, güvenlik bizi sokmaz binaya. Bunun içinde ne var? Benimle ilgili bilgiler. Tapularım, kira kontratım, kimliklerimin fotokopisi, ehliyetimin fotokopisi varsa pasaportum, yani benimle ilgili bütün bilgiler bunda. Flash belleği alamıyorsak muhakkak çantanın, afet çantasının içinde dokümantasyon olarak bulunmalı. Eski bir telefon, normal çalışan, çünkü akıllı telefonlar çok hızlı şarjı yer, bunlar çok hızlı ulaşılır durumda. Radyo, power bank, muhakkak orada elektrikler şu anda Düzce'de de elektrikler kesik, power bank olması, çakmak, çakı, kibrit, radyo, ondan sonra gözlük kullanıyorsak muhakkak eski bir gözlüğümüzü koyabiliriz içine, yine bizi idare eder. Bir gözlük konulmalı. İşte çamaşırlarımızın bulunduğu, ilaçlarımızın bulunduğu bir çanta kesinlikle olmalı. Şu şekilde. Bir ilk yardım çantası kesinlikle olmalı. Fenerimiz zaten ayrıyeten İstanbul'da ya da herhangi bir yerde olacak depremde benim tavsiyem bir iş eldiveni ve maske, mümkünse bir tane de gözlük bulundurmakta fayda var. Çünkü arama kurtarma ekibi gelene kadar biz kendimiz destek veriyoruz. Siz kendi komşunuza destek veriyorsunuz, komşunuz size destek veriyor. Eldiven olursa daha pratik olacaksınız, kendinizi koruyacaksınız.
Çok teşekkür ederim efendim. Gerçekten çok kıymetli bilgiler. Her evde de olması gereken. Benim bu sabah ilk aklıma gelen deprem çantamız nerede oldu? Gerçekten sular, diğer kıyafetler mutlaka artık deprem ülkesiyiz. Hepimizin kendi kişisel tedbirimizi almamız lazım diyelim. Pelin, bir saat sonra tekrar karşınızda olacağız. Farklı detaylarla sözü yeniden sana bırakalım.
Burcu, sana ve değerli konuğuna çok teşekkür ediyoruz. Kahvaltı haberleri devam ediyor değerli izleyenler. Biraz önce Burcu'nun da değerli bir konuğu vardı. Şimdi deprem anında yapmamız gerekenler aslında sınırlı. O tatbikatlarda öğrendiğimiz şeyleri elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Ama deprem sonrasında da bir dahaki depreme, olası bir depreme yönelik yapacaklar anlatıldı. Deprem çantası mutlaka olmalı, mobilyaların sabitlenmesi gerekli dendi özet olarak. Aklınızın bir köşesinde kalsın diyelim.